Rüyada yola hazırlık yapmak hayırlı bir işe vesile olmasına, yola çıkmak zenginliğe ya da maddi açıdan yükselme yaşamaya işaret eder. Uzak bir yola çıkmak ise o haldeki durumundan başka bir duruma dönüşmeye işaret eder. Maddi açıdan kötü günler yaşanıyorsa maddi yönden daha güzel, refah yerlere gelineceğine delalet eder. Yolculuktan dönmek ise işin biteceğine, amacına ulaşabileceğine, hasta olan insanın uzak yola çıkması ya da yabancı bir eve gitmesi durumunda ölmesine işaret eder. Yolculuk yapmak mal mülk sahibi olunacağına, deniz seyahatine çıkmak ise istediğine ulaşmasına işaret eder. Rüyada bulunduğu yerden başka daha kötü bir yere seyahat ettiğini görenin işleri yolunda gitmeyecek ve bozulacak şeklinde yorumlanır. Rüyada yolculuğunuz güzel bir şekilde devam ediyorsa bir takım karlar elde edileceğine, kötü bir yolculuk ise zarara uğrayacağınıza işarettir. Yolculuk etmek hayatta yeni bir döneme gireceğinize, yeni bir dönemin başlayacağına işaret eder. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.